Ercan Bey, sözünüzü bölmek durumunda kalmıştım. Şimdi dilerseniz terörsüz Türkiye süreci ve yeni açıklamalarla devam edelim.
Estağfurullah.
Şimdi Milli Savunma Bakanlığı'nın haftalık basın bilgilendirme toplantısında da aslında P K K'nın o fesih açıklaması sonrası bundan sonra izlenecek yol haritasına ilişkin bilgiler vardı ve somut adımların sahada takip edileceği ifade edildi. Şimdi bundan sonra bu açıklama geldi ama silahlar nasıl bırakılacak, ne olacak? Elbette tüm bu yol haritası konuşuluyor. E, neler söylersiniz?
Şimdi Aslan Hanım, buradan aldığımız izlenim dün Cumhurbaşkanı'nın grup toplantısında söylediği sözlerden şu ortaya çıkıyor. P K K evet bir fesih kararı aldı, açıkladı ama sahada bunu uygulayacak mı, uygulayıp uygulamayacağını sonuna kadar titizlikle Türkiye Cumhuriyeti ilgili organları vasıtasıyla takip edecek. Yani bu fesih tamamlandı mı? Fesih kararı alındı ama uygulanmadı henüz. Bakın ikisinin ayırdına varmamız gerekiyor. Fesih kararının tamamlanması, silahlar toplanacak. Siz dediniz ya işte silahlar nasıl toplanacak? Elbette mahrem olan bilgiler var devletin içerisinde. Bunu bir ortaya koymak lazım. Bildiğimiz bazı konular var. Ee, özellikle Irak'ta belli merkezlerin oluşturulması, üç ayrı merkez biliyorsunuz. Ee, bunlardan birisi Süleymaniye'de olacak, birisi Duhok'ta olacak deniyor. Birisi de tabii ki Kuzey Irak bölgesel yönetiminin olduğu yerde. Ayrıca Suriye'de de bence bir toplama merkezi söz konusu olacak ve bu toplamalarda özellikle Türk yetkililerin, Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan yetkililerin olacağı da söyleniyor. Ama bizim bilmediklerimiz olduğundan da eminim ve bunu normal karşılıyorum. Devlet böylesi bir süreci herkesin göz önünde şeffaf yürütmez. Esasen geçmişte de bu tarz bence inisiyatifler alındığında başka ülkelerde de bunların tamamen böyle şeffaf yürütülmesi beklenmemeli. Esasen P K K'nın kongresinin de sonradan öğrenilmesi gibi bir durum bu. Onu söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla ben bu sürecin birkaç ay içerisinde takip edileceğini ve amacına ulaşıp ulaşmadığı konusunda da devlet tarafından açıklama yapılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ola ki kaçaklar oldu. Ola ki bazıları, bazı gruplar silahları teslim etmedi. Bazıları direndi. Bazı yerlerde sabotajlar ve provokasyonlar oldu. Bunların kamuoyu tarafından öğrenileceğini düşünüyorum ama ben P K K'nın bu kararını uygulayana kadar devletin temkinli olduğunun herkes tarafından görülmesi gerektiğini, bunun da anlamlı olduğunu açıkçası vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Devlet takip ediyor şu anda. Temkinli görecek, alınan karar olumlu ama sahada ne yapılacak? Evet, bunun takip açısından Savunma Bakanlığı'nın bu açıklaması da çok kıymetli bence.
Şimdi aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü konuşmalarına baktığımızda o fesih açıklamasında da P K K adıyla tüm e, örgütsel her şeyin sonlandırılacağı ifade edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Avrupa ve Suriye kollarının da yine bu çağrıyı dikkate alması gerektiğinin bir kez daha altına çizdi. Peki e, buradaki örgütün kolları çağrıyı dikkate alacak mı? Yeni bir açıklama, bir şey yapılır mı? Ne dersiniz Ercan Bey?
Aslan Hanım, dikkate almak durumundalar, dikkate almak zorundalar aslında. E, bu konuda yani dikkate almak istiyorlar mı? Onlar da zaman zaman fırsatçılık yapıyor. Bunu görmezden gelemeyiz. Yani P Y D'nin, Y P G'nin ve S D G'nin, onların üst yapısının bu konuda zaman zaman bazı sabotajlara hazır olduklarını da görmek gerekiyor. Ama ben Cumhurbaşkanı'nın üst üste iki gün bu uyarıyı yapması, önce kabine toplantısının ardından Irak'ı da katarak yapması, dün de Avrupa ve Suriye kolunun da bu çağrıya uyması gerektiğini söylemesinin artık çok böyle diplomatik anlamda da anlayana gerçekten son derecede net mesajlar olduğunu düşünüyorum. Bu mesajların algılanması konusunda hayır bizi kapsamıyordu, Kuzeydoğu Suriye ile ilgisi yoktu, şöyleydi, P K K'nın başka fraksiyonları ile ilgiliydi şeklinde tabiri yerindeyse almaza yatacak açıklamalar ve bundan sonrası için silah teslimatında yaşanabilecek sorunlar konusunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti en üst kademesinden bence net uyarısını yapıyor. Buna rağmen provokasyon ihtimalini görerek yapılan uyarılar bunlar, onu söyleyelim. Ha, açıklamada P K K'nın açıklamasına rahatsız edici taraflar var mı? Elbette var. Yani bu P K K olarak yapılmış bir çağrıdır denilirken yani çırpın.
Özellikle Lozan ve bin dokuz yüz yirmi dört anayasa vurgusu çok tepki çekti.
Yani ben tepki çekmesini açıkçası çok anlamıyorum. Şundan dolayı anlamıyorum Aslan Hanım. Bu bir terör örgütüydü zaten. Yakın zamana kadar askerimize kurşun sıkan ve Türkiye'yi bölmeye çalışan bir örgüttü. Son gider ayak çırpınışlarıyla birlikte yapmış olduğu kendi tabanına dönük bu propagandanın bizi çok etkilememesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle P K K'nın yaptığı açıklamadan dolayı okların başka yere çevrilmesini de anlamıyorum. Yani P K K orada bambaşka bir şey dese ne diyeceğiz biz? Şunu mu diyeceğiz? Hayır, silahları bırakmayın, feshetmeyin, bu, bu çağrınız yanlış mı diyeceğiz? Dolayısıyla yani bu terör örgütünün yıllara sari olarak zaten Lozan'ı bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasını kabul etmemesini gerçekten anlamak da gerekiyor. Ve buna sadece müstehsi bir gülüş atılabilir sadece. Başka bir e, bence değeri olduğunu zannetmiyorum. Sadece ve sadece bin dokuz yüz yetmişli yılların sosyalist paradigmasından kalan, bence uyanıklıkla yapılan, aynı zamanda da e, silahları gömmesinin bir gerekçesini de ortaya koymaya çalışan son çırpınışlardan ibaret. Dolayısıyla bu açıklamaya takılıp kalmanın terör örgütünün bundan sonrası için kararının e, çok böyle yani açıkçası çok konuşulacak, kamuoyunda böyle tepki uyandıracak bir husus olmasına da şaşırıyorum açıkçası söylemek gerekirse.
Hı hı. Şimdi,
Esasen bugün itibariyle yani terör örgütü bence yani e, e, açıkçası etkinliğini yitirdiği için silahı bırakıyor. Bunu da görmek lazım.
hı hı. Şimdi bir de aslında bundan sonrasında da e, partilere de baktığımızda genel olarak meclise işaret etme durumu söz konusu ve e, bundan sonraki atılacak o yasal adımlar da merak ediliyor. Dün AK Parti grubu toplantısı öncesi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a e, soruldu. Umut Hakkı ile ilgili aslında bir soru ve Umut Hakkı gündemimizde değil dedi Bakan Tunç ve DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan da bu cümlelerin aslında zehirli bir dil olduğu minvalinde bir açıklama yaptı. Bu açıklamaları nasıl yorumlarsınız?
Şunu değerlendiriyorum ben, P K K'nın ve DEM Parti'nin içerisinde hala çırpınan, hala zevahiri kurtarmaya çalışan, hala tabiri yerindeyse kuyruğu dik tutmaya çalışan bazı çevreler olduğunu düşünüyorum Aslıhan Hanım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti P K K'ya hiçbir şart olmadan bu çağrıyı yapmasını, bir anlamda bu çağrıyı yapmasını istemiş ve P K K terör örgütü de bu çağrıyı yapmıştı. Esasen P K K diz çöktü ve artık terör faaliyetlerinde bulunamayacağı için bu çağrıyı yaptı. Bir şarta bağlı olmadan yaptı. Yani P K K terör örgütü kendini feshetti diye biz bazı yasal düzenlemeleri falan yapmayacağız. İnsanların bunu böyle bilmesi lazım. Ha, bundan sonrası için yapmamız gerekenler şunlar olabilir. Oradaki P K K'nın bazı suça karışmamış üyelerini ve suça karışmışların cezalarını çekebilmeleri, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların Türkiye'ye dönüp topluma adapte olmaları ve belki siyaset yapabilmeleri açısından bazı düzenlemeler yapılabilir. Ama bunları sanki biz silah bıraktık, ondan sonra karşı taraf şunu yapacak, bu adım şunu yapacak, top oraya gitti, top buraya gitti.
Hı hı.
Kabul etsinler artık, böyle bir şey yok. Yani dünyada böylesi bir e, açıkçası Türkiye modeli de söz konusu olmadı.
Hı hı.
P K K silahları feshettiğini açıkladı ve bunu şartsız yaptığını söyledi.
Hı.
İnsanların olaya böyle bakması gerektiğini düşünüyorum. Bundan sonrası artık kendi kamuoylarına dönüp bir mesaj olmanın ötesine gitmez.
Peki, çok teşekkürler Ercan Bey, kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, hem bugünkü diplomasi trafiğini hem de bir yandan terörsüz Türkiye süreci ile ilgili atılan adımları değerlendirdi gazeteci Ercan Gürses. Şimdi haberlerimizle devam edelim elbette.